Nereye götürüyorlar bu minibüsü Abdülhey?
Bilmiyorum.
İçinde bomba var mıdır diyorsun?
Bombayı Mersin'de niye koysunlar abi?
O zaman nereye gidiyor bunlar?
Takip edeceğiz, göreceğiz abi.
Seninle konuşan da kabahat. Arabanın burada ne işi var?
Rot balans ayarı yapmaya getirdiler herhalde.
Olur mu lan öyle şey?
O zaman düzenek yerleştirmeye gelmişler abi.
Ne pis iş bunlar. Normalde benim yapacağım, gir içeri, daya silahı kafalarına, adamları öttür, kafalarına sık. Oracıkta bırak, yürü git. Şimdi işin yoksa bekle.
Bir gidip içeriye bakalım ne oluyor abi.
Git bak işte. İstihbaratçı olan sensin. Ben kendimi tutamam mı tamam. Sonra abiye mahcup olmayalım.
Gübre bombası yerleştiriyorlarmış usta.
Nerede?
Sanayide bir tamirhaneye getirdiler.
Çıkınca minibüsü takip edin.
Tamam, takip edelim de usta. Bu bombacıları bırakacak mıyız?
Takip edin Memati.
Tamam usta, takip ediyoruz.
Ne diyor?
Bana üç beş çakal değil, bombanın nereye götürüldüğü lazım diyor.
İyi.
Neresi iyi? Bizi nereden bu işe soktu? Bu minibüsü bir kaçırırsak kim bilir nerede patlatacaklar. Yazık değil mi? Çoluk çocuk, bir sürü masum insan. Ulan ben de teslim ettikleri adamların kafalarına sıkmazsam bana da Memati demesinler. Bunun otoparkta ne işi var?
Abi ne yapıyorsun?
Ne yapıyorum?
Sen niye otoparka giriyorsun?
Ee, nasıl göreceğiz kim geliyor kim gidiyor?
Abi ya burayı patlatıyorlarsa?
Otoparkı niye patlatsınlar Memati? Ya size bekleyin dediysen bekleyin. İlla ki birileri gelip o minibüsü bulacak.
Abi ya patlatırlarsa? Özür dilerim abi.
Abdülhey sen bekle, ben şu adamı alıp geleyim.
Abi nereye alıyorsun? İstemiyor abi.
İyi de kardeşim, ben sonra bunların hangi birinin peşine düşeceğim? Bugün minibüs yapan yarın otobüs yapacak.
Abi sen onu yakaladığında bütün sistem çöker. Bizim elimizde de kala kala gübre dolu bir minibüs kalır.
Of of.
Sonra bana kızıyorsunuz. Bu işler bizim işimiz değil. Memleketin polisi var, istihbaratçısı var.
Her şeyi onlara mı bırakacaksın? O zaman niye girdin bu işlere? Bekle diyorsa abi bekleyeceğiz.
Çabuk, çabuk, çabuk. Acele edin, acele edin. Kontrol edin. İhbar edilen araç bu amirim.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Bu ne ya?
Neredesin Abdülhey?
Sıkıştım, tuvalete gittim. Çabuk kaçalım, polisler geldi.
Polislerin burada ne işi var?
Biri ihbar etmiş demek.
Sen mi ihbar ettin lan?
Tuvalete gittim diyorum abi.
Hesaplaşacağız seninle.
Nasıl uyursun Memati?
Usta bir anda almışım. Nasılsa yanımda Abdülhey var diye.
Sen nasıl bırakıp gidersin Abdülhey?
Abi sıkıştım. Nasılsa Memati abi var diye iki dakika tuvalete gittim.
Tam da benim uyuduğum, polislerin geldiği dakikayı mı buldun tuvalete gidecek?
Bir şey mi ima ediyorsun abi?
Ben ima etmem Abdülhey. Bir ihmalini görürsem kafana sıkarım.
Sık. En azından kimin sıktığını bilirim.
Yeter! Kesin! Burada birinin kafasına sıkılacaksa ben karar veririm. Oturun. Oturun dedim!
Kırgınlık yok Abdülhey, kızgınlık var. O da uykusuzluktan herhalde.
Bendeki kırgınlık ama bir önemi yok.
E uzatma Abdülhey, tamam dedim.
Uzattığım yok.
Abi benim anlamadığım, minibüsün yerini polisler nereden biliyorlar da buluyorlar? Ama bu psikolojiyle bırak ağzımızı açmayı. Operasyon operasyon olmaz.
İki ihtimal var. Birincisi, demek ki minibüsün sahipleri yakalanmasını istemiş ve polise haber vermiş. İkincisi ise klikler arasında savaş var. Biri bombayı koymuş, patlatmadan biri ihbar etmiş.
Peki her iki ihtimalde de minibüsün yakalanması esas alındığına göre bombalı minibüs ne isim geliyor?
Sence ne isim geliyor Tamer?
Bence gözdağı verdiler.
Kim kime gözdağı verdi?
İktidarı kaybedenler iktidardakilere gözdağı verdiler.
Patlaması daha büyük gözdağı.
Patlamasından daha büyük bomba var.
Bomba bir bölgeyi ya da birilerini havaya uçuracaktı. Oysa korku bütün ülkeyi ve herkesi vurur. İnsanları endişeye sevk etmek psikolojik harbin en önemli özelliğidir.
Niye korkutmaya çalışıyorlar insanları? Savaş vatandaşlar arasında değil ki.
Kamuoyu oluşturmak için. Eğer minibüs patlasaydı herkes tek yürek olacaktı teröre karşı. Kimse korkmayacaktı. Üstüne üstüne gideceklerdi. Oysa şimdi herkese o minibüsün yanında yakınında ben de olabilirdim hissini ve korkusunu aşıladılar.
Usta, bu oyun içeriden mi dışarıdan mı?
Bu oyun büyük oyun Memati. İçeride başka oyun var, dışarıda başka oyun. Bizim işimiz bu oyunu bozmak. Akşam işimiz var. Kimse bir yere kaybolmasın.
Az kaldı. Tır bilet almak için gişede durduğunda bineceğiz tepesine. Ben jiple önünü keseceğim. Sen gişeye yakın bekle. Susturucuyla şoför ve korumayı hallet.
Emredersiniz.
Sizler de çatışma ihtimaline karşı tetikte olun.
Emredersiniz.
Paralar zulasında. Alıp hemen uzaklaşacağız. Hadi.
Çocuklar hazır abi.
Memati, kapan yakın olmadı mı?
Yok abi, iyidir.
Nevzat, işaret gelir gelmez elindeki iple karşıya koşacaksın. Ezilmeden geçersin değil mi?
Sen beni ne zannediyorsun Erhan? Eskiden üst geçit mi vardı? Hep karşıdan karşıya yolun ortasından geçiyorduk.
Tamam sus. Tırın lastikleri patlar patlamaz ipi kendi tarafına çek ki başka arabalara zarar vermeyelim.
Tır geliyor. Önünde iki araba var. Araçlardan biri beyaz Vip, diğeri gri sedan.
Şimdi değil. Şimdi değil. Şimdi.
At silahı elinden.
İn.
Yat yere, yat yat.
Erhan Zula burada. Bütün paraları çıkarın.
Nerede kaldı bu? Şimdiye gelmesi lazımdı.
Abi bir yerlerde takılmış olmasın?
Nerede takılacak? Güzel. Aferin evlat.
Sağ ol.
Hiç canlı hedefe ateş ettin mi?
Askerde ettim efendim.
İyi. Polat Alemdar'ı öldürme şerefi senin.
Emredersiniz efendim.